Selam arkadaşlar, bizim bugün sizlerle beraber Fortnite'ın yeni bölümüne geçtik. Arkadaşlar hiçbir şekilde girmedim oyuna. İlk defa giriyorum. İlk önce haritayı Battle Royale inceleyecek, inceleyeceğiz. Sonra Battle Pass birlikte inceleriz. Yanımda ah, can yerine bak. Yanımda Anıl Batu var. Batu. Ba Ba- Batu. Ba Batu oyuna girmedi.
Ben nasıl giremedim? Girdim.
Neredesin lan? Göremiyor muyum seni?
Oyundayım.
Arkadaşlar haritaya bakın. Ama garipleşmiş ya her şey. Ya abi şu silah slotunun yerine bak, çok kötü gözüküyor ya. Mesela silah alınca abi çok kötü, çok toksik silahlar geri gelmiş ya. En son bunu oynadığımda Marvel sezonuydu. Bir dakika arkadaşlar, dediğim doğru çıksın hadi. Tsunami ile giriyoruz değil mi? Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi ortadaki inişini planla. Nereye atlayak?
Nereye?
Güçlü gelgitlere atlayak gel. Arkadaşlar bu ne? Ee, şu
Oha oğlum bu ne?
yani bence güzel düşünülmüş bir şey değil mi? Niye böyle olduğunu biliyor musun?
Ne bileyim ben bilmiyorum.
Dündeki eventte şey olmuştu. Ee, bir top gelmişti. O patladı. Ee, şey Battle Pass patlattı. Battle Pass yok o yüzden.
Oğlum bu arada benim planöre bak. Benim planöre bak.
Neredesin? Miau.
Benim planör alakalı. Benim planör alakalı şeyle.
Aa harbi. Aa şu ne? Şu ne? Şu ne iş? Yırtık. Sarp bu bizim ek mi?
Lan!
O öldüm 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 öldüm. One H P'yim, one H P'yim.
Oğlum ben de öldüm.
Abi bunlar niye bu kadar hızlı? yirmi canım var. Ha aldın helal. Hadi hadi alırsın bunları. on sekiz canım var.
Aa! Oha!
Baba on sekiz canım var. Hiçbir şey yapamam şu anda. Adam adam katana almış ya. <laughs> Olaydı.
Helal. Ben onun canını birlediydim.
Gel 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 seni alacağım. Bu ilk girdiysek şöyle. Faydalanalım bu ilkten. Arkadaşlar efsane. Bu arada Arcane Jinx skin'i mağazada çok öneriyorum. Bayağı güzel skin, zaten oynarken de görmüş olursunuz. Hem de Arcane skin'i uzun zamandır gelmiyordu. Şu heal'ı alayım mı?
Ben ben Arcane'i beğenmedim. Lan bende hiç yok can.
Ben on sekiz H P'ydim ama.
Bir dakika arkadaşlar. Keskin göz. Ne? Keskin göz taarruz tüfeği. O skopu çok iyi bu arada. Skoplu silahların geri dönmesi bayağı iyi olmamış mı? Uzun zamandır skoplu silah gelmiyordu. Abi bir tane daha fedai taarruz tüfeği. Bu ne? Bu skopsuz. Oo, bu şey gibi tarıyor. Piyade tüfeği gibi tarıyor. İstiyorsan. Bu piyade tüfeği gibi tarıyor.
Ha, ben biliyorum bunu.
Daha fazla yapıyorsun. Sen hiç oynadın mı?
Aha.
Bir de katana gelmiş. Bu ne iş? İntikam atılması. Ha bu şey. Bu e, bir tane sezon vardı ya. Ondan kalmak gibi.
Aa, fall damage. Oh.
Ben de yedim. Ama daha az yiyorsun sanki. Fall damage'i ve daha hızlısın bu sezon. Çok değişmiş ya. Bir de ben bunu
Bence çok kötü. Ben ben sevmedim.
ben, ben Chapter iki Fortnite'ı özledim abi. Chapter ikide böyle anlıyordun ya Fortnite olduğunu. Aha. Chapter yedi ilk chest arkadaşlar. Aa, chest'leri işaret edemiyor muyum? Ay, işaretleyebiliyorum. Evet, bizim silahın aynısından geldi. Aa, gel shield atayım. Arkadaşlar bu arada sol altta gözüküyor artık. Ya arkadaşımız. Nerede baba? Baba bir can bir can seksen yedi. Dead dead dead. Arkamızda bir pompalı sıktı.
Ben ben.
Ha. Ne yaptı lan öyle? Lan bize sıkıyorlar. Nereden sıkıyorlar? Ha, gördüm. yüz öldü. Uf. Silahlar çok güzel. Bu ne? Yırtık açıyor. Okey. Mermi olur. Aha, bir daha var. Pompası var. Pompalı bana ver. Akıllı ol. Akıllı ol. Gel gel, şurada bir şeyler var. Şurada yırtık var.
Ben sence ben sence Jinx alayım mı Jinx'i?
Yani bence güzel, alabilirsin. Arkadaşlar siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Jinx'i beğendiniz mi? Aa, double pump and dump gelmiş. Bir dakika. Hayır, iki tane pompalı çok iyi, baksana şuna. Kanka. İki tane pompalı birleştirmişler oğlum.
Geliyor. Oh. Maşallah.
<laughs> Maşallah.
Telifli değil değil mi şimdi bu müzik bize?
Lan oğlum bende bir silah var, bu ne? Oha.
Göstersene be. O ne oğlum? Aa bu şey gibi. Ee, neydi onun adı? Cızlatron muydu? Ne vardı ya? Hatırlıyor musun onu?
Dur bir şey yapayım. Can alayım.
Cızlatron gibi bir şey vardı. Adını hatırlamıyorum. O sniper var. Ya hayır ya. En sevmediğim sniperlar geri dönmüş. Fortnite nefret ediyorum senden. Gelsene bir yanıma. Şununla sana damage verebiliyor muyum? Çok merak ettim. Şununla sana damage veremem inşallah. Veremiyorum. Ne var abi? Silah mat... Şaka! Şaka yapıyorsun abi sen. Ya yürü git ya. Yürü git ya. Benim silahım nerede oğlum? Heh, burada. Arkadaşlar şuna bakın. Şaka gibi ya. Bu kadar.
Oğlum fight'a gidelim.
Adam görsek fight'a gideceğiz de adam yok. Bekliyoruz. Lobi kalkmadı. Lobi çevrim dışı. Aa bak. Kanka şunlara bak. Silahmatik falan gelmiş.
Bence pompalılar çok kötü.
Bence de pompalıları bu sezon yapamamışlar gibime geldi. Geldi bak. Abi geldiler abi. Bir ara öyle bir meme vardı ya. Fortnite beni mutlu ediyor ya. Jinx skin'i. Ben bunun kazmasını hiç görmemiştim sanırım. Acayip güzelmiş. Biraz büyük ama. Arabalar yok. Kanka fark ettin mi?
Hı hı.
Kaldırdılar mı arabayı bu arada?
Bilmiyorum. Ben fight fight'a geldim.
Geliyorum ben de. Aa shockwave'ler de yok. Movement'ımız yok o zaman sezonda.
Yakında bir yerde kendi kendisi kendini kaldırıyor.
Ne?
Kendi kendini kaldırma geldi oyuna, bilmiyor musun?
Hayır. Şaka yapıyorsun.
Ne?
Vallahi öyle bir şey mi geldi?
Oyunda kendi kendini kaldırabiliyorsun. Oyunda kendi kendini kaldırabiliyorsun.
Çok kötü oğlum, o zaman hiç ölmeyiz ki. Abi ne?
Ama onun için madalyon lazım. Yani sadece iki kişi yapabilir madalyonu alanlar.
Aa ben balona atladım oğlum. Baksana.
Oğlum bu ne?
Biri bana snipe deniyor. İki kişi bana snipe deniyor. Ben niye görünmez oldum lan?
Ben de oluyorum arada.
E madalyonlar mı geldi tekrar?
Aha, var bir tane madalya.
Yes! I love medallions baby.
Oha! Vurdu biri bana iyi.
Kaç kaç kaç. Geldim ben de.
Oha!
Fark ettim oha demeniz istediğini. Geldim hemen. Ben bu arada Fortnite sildim, geri yükledim.
Niye?
yirmi üç crack crack dead. Bir dead bir dead. Öyle yanlışlıkla sildim.
Oha, snipe deniyor.
Nerede baba? Oğlum arkamdaymış ya. Öldü. Çok güzel. Pompalı çek oğlum. Bu seni yer valla. Gel beni al bence. Beni al. Build yap, beni al.
O. Oha! Oha!
on canı kalmış oğlum adamın ya.
Ben vurdum adama bayağı.
Abi bir de ranked mı girdik? Bir lobiye dönsene.
Hayır. Ya lobi atalım. Battle Royale oynamayalım.
Battle Royale oynuyor oğlum. Çok güzel sezon.
Çok kötü bence.
Oğlum ben niye şey yapamıyorum? Çıkamıyorum. Şu yandan. Ben sevdim valla sezonu, güzel.
Ne bileyim.
Arkadaşlar bir de şeye bakalım hemen. Battle Pass'i inceleyelim. Yedili geri dönecek sanırım bu arada bu sezon. Öyle şeyler duydum.
Müjdat videoyu kapatsana.
Kapa kapatacağım. Abi bakın ilk önce burada az, dünkü event videosu gelecek. Bu arada dünkü eventteki şeyler geldi. Evet, karakterler.
Azıcık bak ben ne oynayasım var benim biliyor musun?
Gelin. Ne?
Sen anladın.
Tamam. Blitz Royale. Ne alaka? Tanıtım yükseklik.
Açıyorum. Açıyorum.
Bekle bekle bekle. Arkadaşlar yani çok troll karakter getirmişler. Bence güzel değil o kadar. Battle Pass'ini beğenmedim. Çok güzel. Değil gibime geldi. Tamam, bu güzel.
Sen senin şu an kaç V-Bucks'ın var?
Var biraz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bye.